Bir başka iklimde başkadır sohbetin tadı.
Merhaba aziz dinleyiciler. Bir başka iklime hoş geldiniz. Efendim bu e, Risalei Nur sohbetinde Mehmet Kutlular ve Ali Toker abilerle bendeniz Oğuz Umurca bir aradayız. Ve on dokuzuncu lemayla e, sohbetimize, dersimize devam ediyoruz.
Evet.
Ali abi okuyalım.
Okuyorum. İkinci nükte. Fatır Hakim insanın vücudunu mükemmel bir saray suretinde ve muntazam bir şehir misalinde yaratmış. Ağızdaki kuvve-i zaikayı bir kapıcı, asap ve damarları telefon ve telgraf telleri gibi kuvve-i zaika ile merkezi vücuttaki mide ile bir medarı muhabereler, muhabereleridir ki ağza gelen maddeyi o damarlarla haber verir. Bedene, mideye lüzumu yoksa yasaktır der, dışarı atar. Bazen de bedene menfaati olmamakla beraber zararlı ve acı ise hemen dışarı atar, yüzüne tükürür.
Yani burada Üstad güzel bir teşbih yaptı değil mi? Bir şey yaptı.
Çok enteresan, evet.
Yani Fatır Hakim, yani her şeyi hikmetten yaratan Rabbimiz, birçok hikmetleri var. İnsanın vücudunu mükemmel bir saray suretinde. Saray bu. E saray varsa ondan sonra ve muntazam bir şehir misalinde yaratmış. E saray varsa kapısı olacak bunun. Tamam mı? Yaratmış. Ağzındaki kuvve-i zaikayı da, yani tat alma duygumuzu da bir kapıcı. Tat alma duygumuzu da bir kapıcı. Şimdi evvela ne yapıyoruz? Alıyoruz, ağzımıza atıyoruz. Hoşumuza gitmediği zaman atıyoruz. E, ağzımıza geleni de bir sefer o mideye haber veriyor. Bak geliyor diyor, hazırlan yani meselesinde. E, zararlı olduğu zaman da ne oluyor? Dışarıya atıyor. Çıkarıyorsun zaten onu.
İstifra ediyorsun. Yani <laughs> kusuyorsun falan.
Yani ondan sonra ne var işte bak. Telefon ve telgraf telleri gibi. Eskiden tabii telefon hep şehirde ama telgraf daha fazla kullanılıyor. E ne var o? Mesajı atıyor, haberi atıyor. Tamam mı? Morse harflerinden tık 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 geliyor diye.
Geliyor. Hazır ol. <laughs>
Kuvve-i zayika ile merkezi vücuttaki mide bir medar muha- muhabereleridir. Haberleşiyor.
Haberleşme vasıtası.
Ağza gelen maddeyi o damarlarla haber verir. Şu geliyor. Tamam mı? Bedene, mideye lüzumu yoksa yasaktır der. Bedene, mideye de lüzumu yoksa istemiyor onu. Yasaktır diyor.
Acı diyor, yemiyorsun.
A, a, yemiyor yani.
Bazen de bedene menfaat olmamakla beraber zararlı ve acı ise hemen dışarı atar, yüzüne tükürür. Nasıl çıkarıyor ağzımızdan hoşumuza olmayan şeyleri, değil mi?
O safraları mafraları değil mi?
Hemen, hayır o değil zaten, ağzına attığın hoş olmayan şeyi de
Ha, şeyleri de evet.
hemen affedersin işte burada dediği üstadın yani tükürüyor.
Çirkin geliyor, acı geliyor, lezzetsiz geliyor. <laughs>
<laughs> Sen, şimdi burada yüzüne tükürüyor.
Yüzüne tükürüyor.
<laughs> Şimdi tabii bunlar e, böyle bir kısa hikaye gibi ama gerçeğin ta kendisi.
Evet. Ta kendisi.
Vücut da, vücut da işte bir saray gibi. Tamam mı? Bir de Üstad Hazretleri tabii insanı tarif ederken o çok önemli bir mesele. İnsan bütün yaratılmışların en şereflisi, en mükemmeli. Onun için diyor kainat ağacının meyvesidir. Bütün varlıkları hepsini şey yapsan, değil mi orada? Ağaç gibi üstünde şeyler olsa en mükemmel şey nedir? Meyvesidir onun. Onun için bakılır. Bir de her ağacın içinde şey meyvenin içindeki çekirdeğe de ağacın özetini, programını koymuş. Toprağa atınca o da bir ağaç oluyor. İnsanı diyor büyütsen kainat olur, kainatı küçültsen insan olur diyor. Şimdi bu özellikle de neresine baksan mükemmel bir yaratılmış varlık bu. Ama burada biz misafirsek ev sahibinin de rızasına muhalif hareket edemeyiz ve onun müsaade etmediği tarzda israf edemeyiz. Tamam mı? Onları böyle işte saçıp savuramayız, atamayız. Tamam mı? Bir de bakıyorsun adam ekmek de işte hafif kurumuş diye atıyor. Ne var eskiden bizim çocukluğumuzda onlarla papara yaparlardı. <laughs> Çorbanın içine şey yaparlardı.
Ekmek aşı diyorlar işte. Ha.
Ekmek aşısı derlerdi. E ne güzel de onları yerdik. Bir parçası atılmaz. Yani o noktalar. Ama şimdi, şimdi, şimdi damak zevkine uymuyor kuru ekmek.
Ve halen de öyle yapıyoruz abi. <laughs>
Hep tazesini istiyor. Bu sefer hem fazla yiyor, kilo alıyor, zarar görüyor. Hem de o israf oluyor. İsraf olduğu için de bedeli pahalı oluyor bunun.
İşte hazcılık, hani hedonizm diyorlar ya
İşte bu.
Evet.
ona şeyde tabiri. Bütün hazlarını tatmin etme noktasında. Tabii o zaman orada iktisat falan filan diye bir kural kalmıyor.
Kalmıyor.
Çünkü sen nefsin, haz demek o nefsin tabii istediği şeyler.
Hepsini tatmin edeceksin.
Onun sınırı yok ki. Ne kadar varsa hepsini birden tatmin etmek için uğraşacaksın. İşte insanoğlu aslında bütün bu belanın şeyini çekiyor şu anda. Küresel ısınmasından tut, bu ekonomik krizine kadar bu bela.
Bunun sıkıntısı.
Bunun sıkıntısı.
Ama işte buradaki o sıkıntı tabii ki yani bir ya imansızlıktan inanmamak Allah'a yahut da efendim iman zaafından, yani sanki bu dünyada işte ne varsa bu dünyada.
Ben buraya sadece yiyip içmek, cinsel hayatımı tatmin etmek için başka bir şey görmüyor gözü.
Evet.
Halbuki bu değil mesele. Burada da zaten ne kadar insan ne olursa olsun eylem, keder, sıkıntı, üzüntü, zengin olsun, fukara olsun. Onun kendine göre sıkıntısı var. Fukaranın kendine göre sıkıntısı var. Değil mi şey meselesinde? Şimdi bunlardan da uzaklaşıyor. Sadece o lezzetinin peşinde koşuyor. Zevkinin peşinde koşuyor. E tabii bunun maddi ve manevi birçok şeyler var. Baştan da söyledik ya, işte sen bulabiliyorsun, öbürü bulamayan ona imreniyor, taklit etmeye kalkıyor.
Bedeli var. Evet.
O da gayrimeşru yollarla elde etmeye kalkıyor. O da dengeleri bozuyor. Değil mi? Hırsızlık yapıyor, dolandırıcılık yapıyor, kapkaç bir şey
Birçok şeyden fedakarlık yapıyor.
Sonra anarşi çıkıyor, öteki zengin fakir şeyi işte komünizm zaten oradan şey yaptı.
yapıyor bunlar. Evet.
Bir de şu var orada, o insanoğlunun o haz tatminindeki ileri gidiş meselesi, hani her hazzı tatminde bir bedeli aslında var. Çünkü biliyoruz ki efendim bu dünya insana bir üzüm tanesi yedirir ama onda tokat vurur. Bu kesin. E peki bu o haz tatmininde nasıl cereyan ediyor? Mesela şeye baktığımız zaman o Sicilya'ya, eski Roma dönemine, Vezüv Yanardağı'nın şeyiyle şey altında kalan, e, lavların altında kalan o şey e, halk, onların geldiği noktada hem cinsi sapıklık hem de bu konu var. Yani yeme içmede kendini tatmin. Yiyor içiyor, o kadar çok fazla lezzet almak istiyor ki e, doyuyor belli bir süre sonra. Bu sefer onu kusarak çeşitli yollarla, işte parmaklayarak yahut işte ipeka kökü falan filan şurubu gibi şeylerle tekrar boşaltıyor midesini. Tekrar bir daha yiyor.
Lezzet alayım diye.
Tabii o lezzeti sürekli hale kılmak. Ama şimdi burada onu dışarı çıkarırken onun zaten acısı var, ızdırabı var, her şeyi var onun bir sürü. Fakat onu göze alıyor, yine o tatmini yaşıyor. Yani bu o öyle bir e, kısır döngü diyelim yeni şeyle, fasit daire. İşte insanı kendi kendini yok etmeye götüren bir e, şey, durum bu. E şimdi de aynı durumun başka bir versiyonu cereyan ediyor. O Avrupa medeniyetinin getirdiği o e, üstadın hani ikiye ayırıyor ya, o fena olan Hristiyanlık dini hakikisinden dersini almamış kısmının getirdiği bela bu işte insanlığa.
Doğru.
E tabii o noktalarda e, insanlık kendi felaketini kendisi hazırlıyor.
Evet.
Bir de artık e, sınır, kaide, usul, kanun falan hiçbir şey yok. Ne yapabilirse, nereye eli şeyi uzanabilirse. Yani işte haram helal çizgisi hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sadece yiyip içecek, Cinsel hayatını da yapacak, bitti.
Her şey bu dünyada. O kadar. Art- artık ölümün bile ona e, tesir edecek şeyi kalmıyor.
Sonra ot olup gidecek.
Kalmıyor.
Hali o kadar çizgiden çıkıyor. Bir yakını vefat etse işte diyelim birkaç gün şey yapsa bile ondan sonrası için artık işi bitiriyor.
Evet efendim.
İşte madem ağızdaki kuvve-i zayika bir kapıcıdır, mide cesedin idaresi noktasında bir efendi ve bir hakimdir. O saraya veyahut o şehre gelen ve sarayın hakimine verilen hediyenin yüz derece kıymeti varsa, kapıcıya bahşiş nev'inden ancak beş derecesi muvafık olur. Fazla olamaz. Ta ki kapıcı gururlanıp, baştan çıkıp, vazifeyi unutup, fazla bahşiş veren ihtilalcileri saray dahiline sokmasın.
<laughs> Bu da ayrı bir güzel bir şey değil mi? <laughs>
Demek ki bak o hazcılık şeyine bir ölçü.
Evet.
Tamam, dünyadan da nasibini unutma ayeti kerimede var değil mi? Onu alacaksın. Güzel. Yüzde beş nispetinde yap yani bunu. Hangi orana? Bedenine lazım olan, hakikaten seni ayakta tutacak, ihtiyacın olan, yaşatacak olan, işte ibadetini yapacaksın, kulluğunu vesaire, dünyevi işlerini değil mi?
İhtiyacın olan.
Bunun için gerekli olan şey yüz kıymetindeyse bunun yirmide biri kıymetinde o diline şey ver, hak ver.
Bahşiş ver.
Ha, haz meselesinde, tat alma duyusunu tatmin etme meselesinde, yeme içme şeyinde ne güzel bir ölçü.
<laughs> Evet. Harika.
Evet, demek zaten burada efendi olan nedir? Cesedin idaresi noktasında bir efendi, efendim bir ha, şeydir, hakimdir. Nedir? Mide.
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 Çünkü midede hazmolduktan sonra bağırsaklar sahi kanalıyla dağılıyor. Öteki kapıcı sadece e, lezzetine bakıyor.
Lezzetine bakıyor.
Açıyor yani.
Midenin öyle bir özelliği yok.
Yok, o bedeni besleyen o.
Lezzeti ayıracak.
Yani oradan girecek, hazm olacak, sonra dağılacak. Evet. Bunun için de saraya yahut o şehre gelen ve sarayın hakimine verilen hediyenin yüz derece kıymeti varsa kapıcıya bahşiş nevinden ancak beş derece muvafık olur. Yani biz midenin o hem bedenin ihtiyacı olan şeyleri önemseyeceğiz.
Önemseyeceğiz.
Hem faydalı hem sıhhatimizi efendim aynı zamanda sıhhatimize da yarayacak olan meseleleri e ne varsa yani onları o, onun için de fazla olamaz ta ki kapıcı gururlanıp sen sadece zevke lezzete bakıyorsan o zaman vücudun faydasına olan, hayrına olan meseleleri değil, zararlı olan ama damak zevkine de hoşuna gidenleri alacaksın.
İşte vitamindir, karbonhidrattır vesaire neyse.
Hem onun fiyatı ayrı fazla hem de zararı ayrı yani iki tarzı.
İşte ilahi hikmet de bu ya.
Ya.
Çok lezzetli gibi olan şeylerde hele belli bir yaştan sonra değil mi?
Evet.
E, insana, bedene en zararlı olan şeyler oluyor.
Yeme, yeme diyor.
İşte
İşte onun için
<laughs>
kırmızı etinden, tereyağından.
bir de ne diyor orada bak? Bahşiş veren ihtilalcileri sarayın dahiline sokmasın. Zararlı olanları sokuyor. Sonra da mide haşat oluyor. Hadi bakalım işte haptı yahut da bir şeydi falan değil mi?
Daha ileri gidiyorsa doktordu falan.
Tabii sadece mide de değil, işte kalp krizi geçiriyorsunuz, tansiyonunuz
Şimdi burada. Tabii.
Bir sürü hastalık şeyleri tabii.
yükseliyor falan filan. Evet.
Evet.
Evet. Bugünkü programımızı da burada bitiriyoruz. Hepinize hoşça kalın diyoruz.